Önce vatandaş olmuş Elon Musk. Normalde Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kişiyi vatandaşlığını almak için imkansız değil, gerçekleşebilir. Ne gerekiyor? Bir suç işlemesi gerekiyor. Ya da geçmişte bu vatandaşlığı almasıyla ilgili bir suç yapması gerekiyor. Bununla ilgili Elon Musk normal annesi Kanadalı ve vizeyle bu ülkeye gelmiş. Ardından da devasa şirketler kurmuş biliyorsunuz. Bu vizelerden sonra yeşil kart almış bir insan ve Donald Trump öyle bir tehdit savurdu ki sınır dışı dışında.
Evet.
Özlem Zengin şunu söyledi. Biz her şey elektrikli araçları destek vermemekle başladı ve Elon Musk devlet teşviğiyle bu kadar başarıya ulaştı. DOGE, yani Yükümlülük Verimliliği Başkanlığı, kendisi de daha önce başkanı olduğu oranın müfettişlerini biz Tesla